Merhaba arkadaşlar, K P S S iki bin on dört için hazırladığım sorulara devam ediyoruz. E, mantık ALES tarzı sorularla devam ediyoruz. Bu iki bin on üç yılında çıkmış bir soru. Yine benzer şekilde biraz mantık kullandırtan bir soru. E, önce bu soruyu okumadan temel aldığı, e, soru yapısını anlatayım. E, şimdi sayılar konusundan K P S S'yi çalışmaya başlayınca ilk karşılaştığımız formüllerden biri aslında şu an ilkokul beşte falan da anlatılıyor, kardeşimden biliyorum. Ee, birden işte n'e kadar olan sayıların toplamı, mesela birden beşe kadar olan sayıların toplamı beş çarpı beşin bir fazlası altı bölü iki, işte o da ne? Ee, on beş oluyor. Ee, bunu kullanıyoruz zaten, temel bir şey. Şimdi bu tarz sorularda ilk olarak şunu göreceğiz. Pardon, soru gıcık zaten baştan belli. Ee, gıcık olmasından ötürü birçok kişi elenecek. Dolayısıyla yani işte bir grafik var, uzun bir metin var, ona göre bir hesaplama var. Ee, o kadar kişi elendikten sonra matematiksel kısımda zorlamıyorlar. Size işte az önce söylediğim, e, birden n'e kadar olan, e, sayı toplama formülünü soracak. Ben şöyle, e, düşünüyorum. Hani bu sorunun süsünü ortadan kaldırıyorum. Yani temeldeki matematik sorusunu soracağım önce. Şöyle, e, Ali atıyorum. İlk, e, kitap okuyor. <laughs> Kitap okuyor. Birinci gün bir, bir sayfa kitap okuyor. İkinci gün, e, iki sayfa kitap okuyor. Üçüncü gün üç sayfa, böyle böyle. on beş günde kaç sayfa kitap okur? Biz bunu ya bir, iki, üç, dört, beş, on, e, on beşe kadar toplayıp bulacağız ya da on beş çarpı on altı bölü ikiden şuradan sekiz, yüz yirmi diye bulacağız. Şimdi bu soru kolay bir soru. E, K P S S'de çıksa da ilk sorularda, matematiğin ilk sorularında gelir sayılar bölümünde. Hani adam diyor ki bunun üzerine biraz tasarım koyayım, süs koyayım. Bunu işte, e, son kısımlarda, iyice milletin zihninin yorulduğu kısımlarda koyayım. Yani okuyup üf bu ne deyip vazgeçsin, bıraksın. kırk sekizinci soru olmasının sırrı da biraz o yani sonlarda yer almasının. Ee, köpek sesleri geliyor, ee, yan taraftan. Sokak, sokağa yakınım. Kusura bakmayın. Bir usta yarıçapı sıfır virgül beş santimetre olan küre biçiminde. İşte birinci, e, gıcıklık burada. Birinci gıcıklık diyelim.
Ne yani sıfır virgül beş santimetre yarıçapıymış küre biçiminde. Yani şöyle bir küre, şurası sıfır virgül beş. Dolayısıyla burası da sıfır virgül beş. Uzunluğu bir santimetre. Birinci, şuradan yarısını eledi okuyanları. Boncuklar çünkü sıfır virgül beş almayacağız. sıfır virgül beş alırsak gider. Hep yapılan yarıçap geyiği. Ee, boncuklar kullanılarak her bir telin uzunluğu otuz santimetre olan abaküs. Şöyle otuz santim. Ee, bu usta abaküsün birinci teline bir tane, işte bir tane, iki tane, üç tane, dört tane koya koya gidiyor. Az önceki kitap okuma mantığı. Bu biçimde devam ederek ee, birer birer artırıyor. En son telde, yani kaçıncı tele kadar gidiyor onu söyleyecek şimdi. Lafı ne kadar uzatıyor. Boncuklar arasında boşluk kalmayacak biçimde telin yarısına kadar. E zaten otuz santimetreydi. Yani şunu silip on beşinci satıra kadar geliyor demiyor da işte telin yarısına kadar geliyor diyor. Tamam desin. İşte bir, iki, üç, dört diye gidiyormuş. on beşinci santime kadar geliyor. İşte kaç tane boncuk var? Az önce dediğim birden on beşe kadar bir artı iki artı üç artı on beş, on beş çarpı on altı bölü iki, buradan yüz yirmi. Ama burada önemli olan tabii soruyu çözmek değil, bu soru üzerinden bir mantık üretmek. Birinci mantığımız kırk, yani K P S S iki bin on dörtte de muhtemelen böyle olacak. İşte kırk beşten kırktan sonraki sorularda biraz daha tasarıma önem verip matematiksel kısmı geri çekecek. Büyük büyük sorular gelince de işte ya bunu çözmeyeyim geçeyim bu ne falan, yok boncuktu yarıçaptı denilecek. Benzer bir şey. İlk nokta o, kırk dokuzuncu soru olması işin sırrı. İkinci nokta yarıçap ifadesini kullanması, sıfır virgül beş santimetre olarak vermiş yarıçapı. Ee, buna benzer işte mesela bir üçgen sorusu e, çıkabilir miydi diye düşünüyorum. Mesela üçgende de yüksekliği kullanabilirdi. İşte yükseklikten de şuraları kırk beş kırk beş verip buranın kök iki olacağını, şuraların kök iki olacağını yani, e, kullanabilirdi. Burada küçük bir kök iki işlemi ama tıpkı buradaki yarıçap gibi görmeden soruda e, eleme olabilirdi. Onun dışında bilmemiz gereken bir nokta şu. E, aslında bu, bu soru sayı sorusu. Sayılar kısmındaki işte bu az önce söylediğim birden n'e kadar olan sayıların toplamı gibi formüller aslında sadece sayılar kısmında değil birçok şeyin temelinde kullanılıyor. Sırf o soru inşa edilmiş bir e, soru görüyoruz burada da. E, yani grafikten, şekillerden falan korkmamak lazım. Lafı da burada çok uzatıyor. Onda da hiçbir e, şey olmamalı. Mesela boncuklar arasında boşluk kalmayacak biçimde demesi işte biraz daha lafı uzatmak. Telin yarısı demesi, on beş dememesi yine lafı uzatmak. E, bu şekilde e, soruyu çözebiliyoruz. Dediğim gibi önemli olan e, bu tarz kırktan sonraki sorularda biraz daha zihnin yorulacağını bilerek soruların hazırlandığını düşünmek ve yani çok da matematiksel olarak zor soru gelmeyeceğini bilmek.